Arkadaşlar şimdi pandora almaya geldik. O kadar heyecanlıyım ki. Çok heyecanlıyım. 30 gün oruç tuttum.
Öyle bir şey yazmıyor bu arada.
Hakkımla hediyemi kazandığımı düşünüyorum.
Yani sorabiliriz bunları.
Meg'e sor. Meg'e sor.
Sonra hocam nerede diye sor.
Sen sor. Arkadaşlar şurada Mac var. Bakın Mac.
Zaten o yüzden benim sormama gerek yok bence. Hadi ilerleyin be.
Yes. Gidiyoruz. Çok da ağlayabilebilirim. O kadar mutluyum ki. Umarım bir tane ünlü görürüm. Amin. Namazımda geldi. Gözünde tek olsun, gerisi tek olsun yani.
Pandora'yı arıyoruz ama biliyor musunuz hangi katta?
Pandora'yı bilmiyorum burada.
Danışma falan var mı acaba buralarda? Ben Gelin fotoğraf çekilelim. Dur şöyle, sen bırak, sen bırak.
Abi ne yapıyorsun?
Tamam.
Ben de. Anne gel. Gel. Devam. Bak anne etrafa görürsen. Ve her yere bakıyorum. Anne burada var. Ne oldu, nereye?
Yerden çıkalım mı Eylül? Bu taraftaymış hala çünkü.
Aha gidiyoruz. Anne ellerim titriyor. Anne. Anne elim titriyor bu arada.
Saçmalama.
Ben çok heyecanlıyım. Hayatımdaki ikinci marka şeyimi alacağım. Benimkisi NYX. İkincisi. Aa 3 tane. Bershka'm da var benim. <laughs>
Aşk olsun.
Şaka yapıyorum. <laughs> Çok tatlı. Allah! O kadar mutluyum ki şu an. Ne yaparsam yaparım aşkım. Charm'ı da seçmedim bu arada doğru düzgün.
Gelmişti ki ben seni evde seviyorum.
Aslında seçiyordum. Ama şey, hani dedi ki orada daha iyi görünür, seçmeyelim. O yüzden anne hiç mutlu değil.
Çok heyecanlıyım ben para harcayacağım.
<laughs> Anne niye mutlu değilsin? Alacaksın. Sen ne dedin? Alacağım dedin. Ve Ramazan'ın sonuna geldik.
Benim göbek fırsatı yaptı.
Ramazan gözümü açıp kapattım diye bitti. O yüzden mutluyum. Hayır,
Diyorum biliyor musun göbek fırsatı diye.
haklı olarak.
Yani düz kilometre biraz.
Evet. Bak orada.
Dur dik. Şey kansız. Dayan yüreğim dayan. Aha geldik. Yemin ederim. Hadi bakalım kolay gelsin. Of ecel zor yemiş. Bana ne aman ben anlamam. Aa.
Swarovski var.
Ay oraya gireceğiz gelin. Bunlar charmlar. Bileklikler nerede? Charmlar. Bu arada bir sürü charm çeşidimiz var. Şimdi göstereyim sizlere. Baksana Atatürk'ün. Hangisi Atatürk'ü? Şey Türk bayrakları anlamadan oldu. Mesela charm'a bakınca yapan bir şey nerede? Bileklik çalıyoruz. Ay bileklik alıyorum. Burada da, anne bak burada da charmlar var. Ben